Melisa ile Yaşama Dair'e hoş geldiniz. Seta V I P Kursu Merkez, Merkezi Kurucu Müdürü Miray Kıyak ve Seta V I P Kurs Merkezi Uzman Psikoloğu Tuğçe Yıldırım'la beraberiz. Şimdi burada şunu da konuşalım istiyorum. E, V I P anlayışları yerleşti. Artık V I P anlayışı var. Hatta önümüzde farklı isimlerle çok fazla adlandırma var. Eğitim koçu var, işte farklı danışmanlar var. E, burada sonuçta bir psikolog olmak daha farklı, eğitim koçu olmak daha farklı. Bu, özellikle bu koçluk yeni yeni geldi, yeni aşina olacağımız bir kavram. Şu V I P anlayışını bir konuşalım, koçluğu konuşalım, koçluktan farkınızı konuşalım. Bir de koçluğa bakış açınızı da konuşalım istiyorum.
Ee, şöyle, bizim aslında eğitim koçluğu ve V I P dediğimiz sistem çocuğun yirmi dört saatini kontrol etmekle e, başlıyor aslında. Yani sadece kursta olan vakitlerini değil, evde geçirdiği vakti de kontrol ederek, e, onun zaman planlamasını sağlıklı bir şekilde gerçekleştirerek yine e, belli onun bütün algılarıyla, e, bilgi becerileriyle birleştirerek bunu e, bu şekilde günün yirmi dört saatini planlayarak gerçekleştirdiğimiz bir sistemden bahsediyoruz. Hatta geçen yıl bu sistemle Beşiktaş Sabancı Anadolu Lisesi'ni kazanan bir öğrencimiz de var. Hani geri dönüşlerimiz çok güzel, çok sağlıklı bir şekilde aldığımız bir sistem. V I P sistemden kastımız. E, hatta bunun için kullandığımız kapsül kütüphane sizin de ilginizi çeken, e, çocukların evet birebir böyle e, ses görüntü izolasyonunu sağlayıp e, çok steril bir ortamda uzun süre konsantrasyonları bozulmadan ders çalışabilecekleri bir e, ortam da sağlıyoruz onlara aynı şekilde.
Evet.
E, bu şekilde aslında V I P anlayışını dediğim gibi sadece kurs içinde değil, çocuğun kurs dışında da e, yirmi dört saatini planlayarak, e, olabildiğince verimli ve güzel şekilde çalışmasını sağlayarak elde ettiğimiz başarılarımız da var. Bizim V I P anlayışımız bu şekilde.
Evet. Özellikle şu kapsül kütüphane dediğiniz çocuğu tamamen dış etkenlerden izole ederek birebir odaklanmasını sağlamak dediniz, değil mi?
Evet.
Ki şu V I P içerisinde, yani V I P içerisinde yirmi dört saatinde planlama, aslında anne babanın iş yükünü de azaltmış oluyoruz burada. Bunu birazcık daha açalım. Özellikle şu kapsül kütüphane benim çok çok ilgimi çekti. Birazcık açalım bunu.
E, kapsül kütüphanede çalışan çocuklarımız e, kütüphane alanını kendi küçük mini ofisi gibi görüyor. Yani burada oldukça rahat, istediği objeyi, istediği şeyleri getirip mekanına koyabiliyor. İstediği şekilde yerleşimini sağlayabiliyor. Ama bunu sağlarken bir ev rahatlığı ama ev disiplin, evde olmayan disiplini de orada bulabilme şansına sahip. Yani evet, evde ders çalışan çocuklarımızda şunu yaşıyoruz.
Bir su içeyim geleyim. İşte şuraya bakayım, döneyim geleyim. Ha, bir yemek yiyeyim acıktım geleyim. İşte bir uzanarak ders çalışayım gibi problemler yaşıyoruz. Ve artık e, sınava hazırlanmak zor bir süreç olduğu için orada kullandığınız masa, sandalye, orada kullandığınız objeler, her şey sizin eğitim performansınızı etkileyebiliyor. Ya kapsül kütüphaneyi biz düşündüğümüz zaman diliminde şunu düşünüyorduk. Evet, biz öğrenciler için bir şey yapalım ama burada çalışırken çok rahat etsin. Evet, bir şey yapalım ve bu çocuk burada mutlu olsun. Bir şey yapalım, evinde gibi hissetsin. Bunların hepsini planlarken aklımıza kapsül kütüphane fikri geldi. Çünkü ses izolasyonu var, görüntü izolasyonu var ama rahat. Pandemiden ötürü başka bir arkadaşımla yaklaştım, yakınlaştım, maske takmak zorundayım gibi bir algı yok. Geldiği zaman evinin rahatlığında ama evinde olmayan o disiplinle karşı karşıya ve gün içinde oturduğu masa, gün içinde oturduğu sandalye, gün içinde kullandığı dolap hepsi kendisinin vücut yapısına, ruhsal dünyasına hitap edecek şekilde oluşturuldu. Çocuklar orada çok uzun daha e, süreler çalışabiliyor, daha verimli oluyor. Yani orada uzun bir süreyi geçirmek onlar için zulüm haline gelmiyor. Daha mutlular, daha rahatlar. Böyle olunca ders çalışma süreçleri çok daha rahat oluyor. E, zaten Elazığ halkımız kütüphane anlayışına yabancı bir halk değil. Artık kütüphanelerimiz her yerde var. Her sokakta, her mahallede kütüphanemiz var. Belediyelerimizin bile kurmuş olduğu kütüphanelerimiz şu an aktif. Ama bu Elazığ'daki tek. Çünkü Elazığ'da kapsül halinde öğrencilerin bu kadar rahatını, bu kadar konforunu ve bununla beraber disiplinli bir şekilde ders çalışmasını sağlayan bir kütüphane anlayışı daha yok. Yani bu kütüphaneye karar verirken biz hem psikologlarımızdan faydalandık, hem çocuklarımızın ergonomik, fiziksel olarak rahat edebileceği dokümanlar, şeyler,
Materyaller.
materyaller seçtik ve bunları yaparken bir kişinin aklından çıkan şeyler değil de birkaç kişinin yorumlamasıyla ortaya çıkan şeylerdi. Bir yerde sağlıkçı vardı, bir yerde psikolog vardı, bir yerde öğretmen vardı, bir yerde mimar vardı. Renkler ve eğitim kısmı düşünülmüştü. E, Bu şekilde ortaya çıktı. O yüzden e, bu konuda çok iddialıyız. Elazığ'da ilk ve tek olduğunu söyleme konusunda hiçbir şekilde e, geri durmuyoruz. Çünkü burada ders çalışan öğrenciler bunun tadını aldıktan sonra çok daha rahat bir şekilde sınav süreçlerine hazırlanabiliyorlar.